Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Yanımda kim varmış? XChromedino var. Ne haber?
İyiyim.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın? Evet, şimdi survival çekiyoruz. Yani gelişebildiğimiz kadar gelişmeye çalışacağız yani, bu kadar. Ee, sanırım bu ilk videom olduğu için heyecandan e, Nether'a bile gidemeyeceğim. Olsun. Zaten O B S açık olduğu için arkada bayağı bir düştü şu an F P S'im. Bu kötü bir şey. Orada skin C S. Emir, crafting yaptın mı? Hayır, yapmamışsın. Hey, a, al işte. Ya konuş konuş.
Duyuyorlarsa konuşayım.
Yani duyuyorlarsa konuş konuş. Ee, hemen ben bir balta yapayım. Peşine şunların ikisini ekle. Şöyle. Evet, tamam. Selam ben. Evet.
Yapma. Hayır yapma.
<laughs> Yapma, hayır yapma. <laughs> Anladın yapacağım. Anladıysanız yorumlara o yazın. Ya da niye o yazıyorsunuz ki? Neyse, boşver.
Yani ben de taş devri yapmak istiyorum belki.
Selam. <laughs> Çünkü çok video çekeceğimi sanmıyorum dostlar. Çünkü video için uğraşmaya üşeniyorum. Bu yüzden çoğu zaman canlı yayın yapacağım.
<laughs> Ciddi misin?
Evet, üşeniyorum, ne yapayım. Tamam gece, tamam gel, ben craftingleri alıyorum, geceyi burada geçiririz.
Tamam.
Mük mük. Bak hala lagım var. Hepsi O B S'nin suçu. Hadi sen aynen tavanı yap.
Hepsi.
Hepsi onun suçu ya, onun yüzünden F P S'im pert oldu. Lagım da geldi. Gerçi F P S'im şu an pert değil yani, altmış F P S görüyorum. Sadece lag var. Burada demir bulmamız yok mu?
Neden?
Kanka F P S'de lag var.
Ne var?
Al işte.
Neden? Bende hiç yok. Al işte ben kapatırım.
Hayır hayır. Benim arkada kaydım var.
Hayır.
O yüzden kasıyor şu an. Hani.
Ama istersen sana bunu verebilirim yani bu şeyi.
Neyi?
Kaynak paketini.
Yo yo, benim kaynak paketi değil ya.
Sen de yapabilirsin.
Benim F P S'imin artmasına gerek yok.
Esat, senin kaynak paketin normal kaynak paketi.
Sen bir ağaç kaz. Ağaç ağaç ağaç. Ağaç ya.
Ha, sekiz odun var zaten.
Git kanka, hazır avlanmış da olursun ya.
Yok ya, bir dakika gece gece gel.
Bir dahaki, bir dahaki şey.
Gözlüğün ne? Alttan gözlüğün yokmuş gibi görünüyorsun ya.
Bu arada ikimizin de skin C S. Bunu niye söyleme gereksinimi duydum?
Ne yapabilirim?
Ben de bilmiyorum. Evet, sen artı crafting mi yaptın?
<laughs> Hayır. Aa evet.
Gelsene be.
<laughs>
Dur dur. <laughs>
Çok iyi.
Neden zalim dünya?
Ben bir şey söyleyeceğim. Taş kazma neden yapmıyorum?
Yap işte.
Yani çok mantıklı. Yapmak.
Geliştirme gelişimi.
Daha yeni. <laughs>
Anca. <laughs> Buradan kazma.
Bura- ba- kendi odamızı yapalım. Burası benim odam olacak.
Tamam, burası benim odam işte. Burayı ben kazdım. Yürü.
Ya.
Hadi hadi. Bak ben niye hala taş kazma yapmadım?
Ha, tamam. Um, ben şurası da benim odam. <laughs> Ben, Ay, ben de, bir de bana diyor daha yeni yaptı geliştirme geliş.
<laughs> ben ben meğersem yapmamışım.
Geliş.
Neresi senin odan? Burası mı senin odan? İyi tamam, burası benim olsun.
Söyleyeceğim. Kömür, kömür.
Ee, gel kanka buradan aşağı doğru.
Kömür olsa biraz. Ben biraz ağaç mı kessem? Bir iki tane.
Kanka ben fırın yapayım şuraya. Ee, iki tane fırın yakışır.
Hı. Şey gibi ya.
Niye bir tane acaba fırın?
Hani
Lag'dan almadı tabii ki de.
eee, kömür, kömür.
Üç craft, üç crafting, iki tane de fırınımız var.
Em, çok kötü, çok ışıksız.
Aynen ya.
Çok iyi ya.
Gözüme girdi.
Çok iyi, çok ışıksız.
Ulan benim şuraya şey yap. Tamam tamam böyle olsun. Evet benim niye tavanım? Ya oğlum göremiyorum ya. Ben göremiyorum, izleyiciler nasıl görsün? Sıkıntı o işte. Ah! Ya bak taşı demire benzettim.
Kömür mü buldun?
Hayır, taşı demire benzettim.
Kömür mü buldun? Esat demir bize lazım değil şu an. Kömür lazım. <laughs>
<laughs> En çok o ihtiyaç. Tamam sen buradan devam et.
Em, hiçbir şey göremiyorum o yüzden.
Allah'ım bu gece nasıl geçecek peki? Çok basit geçmiyor.
Ee, birisi, birisi dışarı çıkıp şey yapsa mı ne bileyim yani toprağın altına kazıp kömür arasa mesela sen.
Niye ben?
Çünkü Dusty skin'in var kırmızı böyle şeyli.
Senin de dost var ama sıkıntı o.
<laughs> Ama senin kırmızı Ah, bir tane şey buldum, yumurta.
Al.
Civciv çıkar mı sence? Sence?
Kanka eve at, eve at.
Tamam zaten eve git. Kapıları kapanmadı ya. Oo, üç. Ama ya da yumurtayla yemek mi yapsak?
At ya. Pasta, pasta mı yapacağız? Al. Çık.
Hayır.
Ne yaptın?
<laughs>
Tamam gel ya.
Zorluk ne?
Bakalım. Kolaymış.
Normal. Kolay. Neden kolay yaptın? Normal yapsaydın ya.
Hiçbir fikrim yok. Bir dahaki bölüm yaparım. Ee, biz burayı kaybedersek ne olacak?
Ben, ben kömür aramaya e, zaten yani doğduğumuz yerin tam karşısına yaptık.
Orayı da kaybedersek ne bileyim.
Yani
Yani neredesin sen?
kömür.
Nerede, neredesin lan?
Şu an kömür arıyorum dağın içinde. Keşke çıksa da.
Bu niye ölmüyor? Lag var. Evet lag var.
Kömür mü? Yok. Işıksızlıktan taşı kömür olarak.
Evet harika bir lag var.
Olarak.
Hani
Yok, bende yok. Bir şey söyleyeceğim. Benim bir... ka- Ah tavuk gel buraya.
benim arkada kaydım var.
<laughs> Ah,
O yüzden çok lag var ya.
o- o- kaç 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 kaç. Kaç. Cadı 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 zehirledi beni.
Evet neredeydi ya?
Aa, çiğ tavuk eti geldi.
Ee,
Bir de tüy geldi iki tane. Ee, bir sandık mı yapsak hani?
bizim evin, bizim evin yerini unuttum.
Değil misin?
Harikayım.
Cadı ola. Cadı var. Bir cadı var kapımızın önünde. Aferin. Çok iyi.
Of, of, aynen beni içeri al.
Cadı.
Ben üç tane çiğ tavuk eti getirdim.
Zaten bir şey olmaz. Yani ben, ben bir tane. O ışık kaynağı.
Işık. Allah'ım sana şükürler olsun. Oh.
Hii, benim neden fırınım yok?
Benim neden fırınım yok?
Esas kaç tane taşım var sence?
altmış dört.
Tabii ki de hayır. altmış bir tek artı on sekiz tane.
Bende kırk sekiz tane var. Ben aç, bayağı acıkmışım. Ay.
Ben üst, bir tık üstümü kazacağım çünkü şey oluyor ya.
sekiz dakika olmuş.
Vay be. on dakikada bırakalım bence. on dakikada.
Yok ya, on beş dakikayı görsün bence.
Ama bence ikinci seri yapalım.
Al işte ya.
Al işte ışık kaynağı gitti. Bana da biraz bırak. Ne? Bir tane bana ver.
Ee,
Yarım kalbim var.
al ben bir tane yemiştim zaten. Neyse bunu yemeyeyim. Evet gene körlükten. Kanka ben böyle olmaz ki bu.
Ay, körüm. Taban bekleyeceğiz.
Şimdi hiçbir fikrim yok.
O kör kör kör. Em, bir şey yakacak olarak ah iki tane kapı var. Al istersen.
Versene. Onu koy, onu da koy.
Aha al sana da. Hadi çok körüm.
Abim görmemekten. Ah! Ya oğlum.
Bir tane kömür mü buldun yoksa?
Her taşı demir zannediyorum.
Ya, ya demir bulma. Bak şimdi düşün. Bir tane kömür mü bir tane demir mi? Hangisini seçersin?
Kömür tabii ki de. Körüm ben burada.
Yani ben de.
Bir şey yap. Allah al işte.
Neden ayrıldın?
Yanlışlıkla ayarladım. Sıkıntı. Seçeneklere basacaktım. Görüntü ayarları karanlık değil parlak. Emir ayarlara girsene kanka.
Ne?
Seçenekler.
Esas cadı var. Cadı var, cadı var, cadı var. Zehir attı. Ah al işte.
Eve girsene.
Al.
Dışarıda ne halt yiyorsun?
Cadı öldürüyor beni. Nerede?
Ya evin içine gir. Emir. Kanka eğer görmek istiyorsan S S G
Ah, tamam. Evet.
seçenekler,
Evet.
görüntü ayarları,
Parlak mı yapmak istiyorum? Ya, aa görüyorum.
parlaklık, bayrak. Parlak yap onu. Bak daha iyi.
Daha iyi yani ama ben neden karanlıkta duruyor bende?
Bende de karanlıktaydı. Parlak yaptım, en azından güzel görür oldum. Vallahi şu an iyi görüyorum.
Yani ışıksız da değil, ışıklı da değil.
Ya artık işte idare eder. Kömür!
Tamam artık parlaklığı azaltabiliriz.
Abi, abi, I love me. Aa, çok iyi. Gelme lan sakın bana.
Sen çabuk gel. Yarım kalbim var, sakın bana vurma.
Şu an sana vurmaktan başka bir şey düşünmüyorum.
Ee,
Ee, neden böyle bir şey? Bekle ya, ben hemen e, Emir odun
em, var.
misliyle at.
Ha tamam al bakalım. Ben al hepsini attım.
Bak şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksın? Hepsini buraya mı yapacaksın fırına? Yoksa yoksa hayalimizdeki şey mi?
<laughs> Çok iyi.
Yeah.
Işık be. Işık be.
Sonunda.
Sonunda ışık be. Yoksa, yoksa her zaman hayalimizde olan şeyi mi yapacaksın?
Esat fırını alta koysana. Ben alttaki çalışma masasını benim odaya aldım.
Aa, Ebra. Tuni yayında. Emir sen Tuni'yi izliyor musun? Hatırlıyor musun Tuni'yi?
Evet biliyorum Cartoon Network'te.
Tuni yayında.
Ya hala cadı dışarıda gıcık oluyorum cadıya ya.
Lanet cadı seni.
Ve yağmur yağıyor dışarıda. Çok iyi.
Ah no.
Aslında F P S'in biri bulurdu ama şu an
Oh. Gider misin? Dur bak. Ben şey yapacağım.
aslında F P S'im onu bulurdu esas şu an. Aa, hı.
Biliyorum onlar benim ya.
Ha tamam çıkıyorum. Yarım kalbim var. Bir tane yemek yok mu?
E, eti o zaman. Ne bileyim.
E, yok ki et mi met mi onun gibi bir şey.
Tavuk attım ben sana.
Onlar bitti. Cadı sonra vurdu, zehirledi beni.
Ya sen sen neden dışarı çıktın ki zaten?
Ne bileyim.
Ne bileyim. Tabii beklenen cevap buydu. Şuraya koyayım. Ben daha geliştirme gelişimini yapmadan Emir'e diyorum ki Emir neden geliştirme gelişimini yapmadın?
<laughs> Bir de gülüyor bana ya.
Neden? <laughs> Üstüne gülüyorum. Bu fazla mı bu?
Aslında normal Minecraft oynasaydım yani. Texture pack ile aynı. Yapsaydım Beautiful'u.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hmm. Oo iyi yapmışsın.
Hey. Burası benim.
Bir şey diyeceğim. Sen neden hiç toprak yok? Ben de şuna bak. Hep tavanım toprak.
Hep gri... Ne? Bende toprak var ki.
Hayır hep tavanım toprak benim.
Aa. Aga be. Hem de, hem de yüzeye açılıyor.
Benim tavanım. Evet. İki blok sonra yüzeye açılıyor. Ama sen de hala
Mis. Her neyse. Şu odayı bir odamızı büyütelim. Ee, hemen kazma. Bir dakika ya. Bir dakika ben elma, şey, elmas balta yapayım. Ne elması ya? Taş. Bir dakika ben e, neden şey yapmıyorum sandık?
cadı dışarıda olmasın. Cadı... Ha bir de bana otuz altı tane tahtamı verebilir misin?
Kanka
Sana otuz altı tane tahta atmıştım fazla fazla.
e, hiç gerek yok ya. Yani biliyorum. Vallahi vermeyeceğim. Lütfen. Ya ne var kanka, bir tahtadır ya.
Bir tahta mı? otuz altı tane tahta esas.
<laughs> Boş ver be.
Tamam tamam. Boş verdim bile.
Ne oldu? Bak işte arkadaş.
Arkadaşlığın lanetli gücü adına.
Tavuk. Öl.
Emir, aklıma harika bir yenilenme fikri geldi.
Ne mesela?
Evet, öldü.
Her neyse en azından ağaç, ağaçın üstünde neden doğdum ben? Ve altında cadı var, beni zehirliyor.
Ben de öleceğim. Çekil iskelet. Bay bay. <laughs> Cadı da var galiba. <laughs> Emir'e iyi dertler.
Zehirlendim, zehirlendim al işte.
İyi dertler sana.
Evdeyim ama hala.
Yani yaşayabiliyorum.
Zehrim gider mi?
Efendim?
Zehirim gider mi artık?
Saniyesine baksana.
yirmi altı saniye al işte.
Ee, tamam bence ilk bölümü bence ilk bölümü artık burada bitirebiliriz.
Kahvaltı tatlı.
Çünkü kaç dakika olmuş? Evet, on altı dakika olmuş. Fazlasıyla uzattık. Merhaba dostum. Emir poz ver, poz ver. Evet, ilk bölümün sonuna geldik. Serimiz arkadaşlar olarak ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın diyeceğim de izleyen kim like atsın. Neyse boş verin, biz atarız. Hadi goodbye. Her neyse.